Günaydın. Hepinize günaydın. Bugün size Pamuk'la birlikte günaydın demek istedim. Ee, kanalıma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hafta sonuna da girdik çok şükür. Uyandık çok şükür. Hayırlısıyla, sağlıkla, sevgiyle tamamlamayı nasip etsin. Öyle değil mi Pamuk? Sen de günaydın desene izleyicilerime, arkadaşlarıma. Evet, ne oldu? Seni gidi seni, seni gidi seni. Sabahtan beri bizi çağırıyor. Gelin artık, gelin artık diye. Seni şımarık seni. Bakın nereye gidiyor bak. Bak nereye gidiyor. Ne oldu? Ne oldu? Seni şımarık seni, seni şımarık seni. Evet, bugün de uyandıysak ne yapıyorum şimdi? Tabii ki suyla, ilk başta suyla, şimdi kahvemizi yapalım o zaman. Kahvem oldu misler gibi. Sizler de içiyor musunuz sabahları? İçe, içenler beni lütfen videonun altına yorum olarak yazarlarsa sevinirim. Evet, şöyle kahvemi aldım. Bir de size bir şey göstermek istiyor, istiyorum. Ee, biliyorsunuz benim e, şöyle masanın altında un, şeker ve pirincim vardı. Onları devamlı oradan alıp çıkarmak çok zordu. Ben de ne yaptım bakın. Şöyle balkonun arkasına koydum, şöyle sıraladım. Nasıl olmuş mu? Olmuş değil mi? Ben de bence çok iyi oldu. Hem de fazla gözükmüyorlar da. Şuralarda benim e, mayalarım, işte ıvır zıvırlarımla dolu. Onları da oraya koydum. Hatta böyle kapıyı kapattığınızda hiçbir görüntü, bozuk bir görüntü olmuyor. Ha, bu arada şöyle bir çıkalım balkonumuza da. Şöyle tatlı kadınımıza da merhaba diyelim. Limon ağacıma. Limon ağacım da burada. Gökyüzü ne kadar güzel. Bitkilerim ne kadar güzel. Hayat ne kadar güzel. Ay sen maşallah. Yine şuna da şöyle güzelce bir vuralım. Oy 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 oy. Evet. O zaman haydi bakalım. Bakalım bugün gün bize neler gösterecek. Şimdi bir de çayımı da koyayım. Sonra şöyle güzel bir kahvemi içeyim. Haydi bakalım, bismillah.
Muhalefet partileri ve o paraların vatandaşa dokunmadığına dair açıklamalarda bulundular.
Evet, tam Instagram sayfamda kaydedilenlere bakarken Emine Birder'in çok güzel ekmekten bir pizzasını gördüm arkadaşlar.
Bunlar bunlar şeffaf mıydı?
Hemen şimdi onu yapmaya karar verdim.
Yani aslında şeffaf olsa belediyeler için çekmeyecek.
Benim elimde ne var? Çavdar ekmeği var.
Rakamlar orada.
Şimdi hemen bu çavdar ekmeklerimi şöyle güzelce kabımın içine doğrayacağım böyle.
Eğer siz yüzde yüz kırk milyarı tam on üç milyar lirasını harcamışsanız bu üçüncü fonunda, e, burada da şüphe var. Nereye gitti, kime gitti, hangi firmalara gitti?
Üzerine de süt, yumurta, kabartma tozu ve istediğiniz tüm malzemeleri dökeceğiz birlikte.
Yani ben de çok örneğini görüyorum. Aslında fiili olarak e, zorunda olmayan e, firmalar bile hemen bir e, üç milyonun yarısını üçüncü fondan yararlanmak için e, kısaca firmalarına bağladılar.
Şimdi ben bunları güzelce doğrayayım. Karışımda tekrar birlikte olacağız. Sizler ne yapıyorsunuz kahvaltıda? Ne karar verdiniz?
Bugün ben biliyorsunuz dün börülce almıştım.
Yani bir planlamamız yoktu orada. Hangi firmalar yararlanacak?
Ee, onu yapacağım.
Tarım ne alemde?
Çünkü bugün hafta sonu, bizim hafta sonu keyfimiz var biliyorsunuz.
Hizmetler sektörü nedir ve benzeriden öte direkt biz firmalara, firma sahiplerine ve e, elle para ücretlerini belli bir miktar eder.
Artık bu değişmiyor bizim için. Ee, birlikte yapacağız inşallah.
Yani burada küçük işletmeler, esnaf, vatandaş aslında biraz ekarte mi edildi hocam?
Günümüz en önemlisi sevgiyle ve sağlıkla geçsin. Birbirimizin eksikliğini nasip etmeden.
Ve onlara da verildi. Ama sadece firma sahiplerinin e, karınlarını doyurması için, bırakın
Ben şimdi bunları güzelce doğrayayım. Sosta birlikteyiz.
Evet.
e, tüketimin yavaş yavaş rayına oturması için, stokların boşalması için ve rafların tekrar doldurulması için.
Ekmeklerimi çok güzel doğradım. Şimdi sosumuzu hazırlayalım haydi birlikte. Ne var sosumuzda?
Rafları kim doldurur? Genelde küçük sanayi, küçük o değil de küçük işletmelerdir ki onları canlandırmak.
İki tane yumurta. İki yumurtamız var.
İkincisi, çok tartışılır, çok edilir ama artık e, yeni bir ekonomik program, yeni bir ekonomik konsey, yeni bir ekonomi bilim kurulu ve herkesin farklı fikirlerde ortaklaşa e, fikir beyan ettiği, sermayesini koyduğu bir ortak masanın kurulması lazım.
Ee, bir su bardağı süt. Şöyle de dökelim. Görebiliyor musunuz? Evet. Ee, bir paket kabartma tozu. Bir paket kabartma tozumuz var. Onu da açıyorum.
Ama bu e, hiçbir siyasinin, hiçbir karar vericinin istediği bir durum olmaz.
Sonra da sıvı yağı da dökelim. Şimdi iki yumurtayı kırıyorum sosumuz için.
Çünkü parasal bir yaklaşım başkasının denetimine karışmazlar.
Bu ekmeklerimizin üstüne dökeceğiz sonra bunları.
Ama bilinmez ki denetim, ama bilinmez ki şeffaflık e, her şeyin kaynağıdır. E, şeffaf olduğumuz şekilde, şeffaf olduğumuz düşünce tarzıyla devam edersek demokrasi de gelir, ekonomik özgürlük de gelir, iş özgürlüğü de gelir, uluslararası ticaret de gelir.
İki yumurta. Şöyle ellerimi hemen siliyorum. Ve yumurtalarımı mutlaka yıkıyorum biliyorsunuz.
Ama ben hani hangisi önemli derseniz bu kapsamlar içinde başlamamız gereken bir yol olarak komşularla ticaretlerin, komşularla uluslararası ticaretlerin, komşularla
Sizler de yıkayın. Ve süt. Bir su bardağı da süt. Bunu da döktük.
Komşularla genelde ama kavgalıdır Türkiye.
işbirliği.
Evet.
Özellikle
Hepsiyle hemen hemen şu anda.
Ve sıvı yağ. üç
gergin.
Yani e, Kuzeybatı'da Sovyetler Birliği var zaten tarihsel olarak sağ zonda.
yemek kaşığı da sıvı yağ dökeceğim.
Hı hı.
Ama düşünün Orta Doğu, e, İran ve arkasından yukarıda Ermenistan, Azerbaycan veya Rusya'ya da yapılacak inanılmaz bir serbest ticaret aşaması ya da
Evet. Bakalım. Mert pizza istiyordu. Al sana ekmekten pizza Mert. <laughs>
Hı hı.
bölgesi bizi e, bütün krizlerden kurtaracak mekanizmayı yaratır diye düşünüyorum.
Evet. üç yemek kaşığı da sıvı yağ.
Evet, komşularla işbirliği içerisinde olmanın önemini vurguladınız.
iki, üç. Evet, bunu da döktük.
Ee, ona tekrardan geliriz hocam ama e, şimdi biraz daha hane içine girelim istiyorum.
Şöyle ben kenarlarını siliyorum ki yağ akmasın diye. Bunu da kaldırıyorum.
E, asgari ücretli ve emeklinin en büyük kaygısı kira sonu getirmek.
Ve güzelce karıştırmaya... Ay, kağıdımız şey düşmüş.
Dilerseniz bu habere bir kulak verelim.
Kabartma tozunun kağıdı düşmüş.
TÜİK bir araştırma e, yaptı ve e, asgari ücretlinin, emeklinin en çok harcamayı kiraya ve gıdaya yaptığı ortaya çıktı.
Güzelce karıştırıyorum. Ay, hiç sevmiyorum böyle damlamaları.
Bu araştırmayla belgelendi aslında düşük gelirli hanelerin yüksek ek gelirli hanelere göre gıdaya iki kat daha fazla para ayırdı.
Şöyle güzelce karıştırıyorum. Ve içine de bir paket kabartma tozumu da döküyorum. Şöyle şunun üstünde yaparsak zaten ekmeklerimizin üstüne dökeceğiz.
Kira, kira. Ne kadar ödüyorsunuz?
Öyle değil mi?
Günün elektrik, su, doğalgaz bitti.
Evet, sosumuz hazır. Bu karışımı doğramış olduğumuz ekmeklerin üzerine dökeceğiz.
Gaz ben selametle. Yandık. Hem de ne yandık. İş bulursak çalışıyorum. Ya çok zor hayat çok zor.
Şöyle bir karıştıralım ilk önce.
Sokağa ilk araştırmasını da doğruladı bu kez.
Kabartma tozu da iyice şey olsun.
Hane halkı bütçe araştırması iki bin on dokuz yılı verilerine göre en yüksek harcamalar kira ve gıdaya yapıldı.
Sen daha uyumadın mı Özkan? Özkan da gece vardiyasından çıktı, bitti.
Dar gelirli ise yüksek gelir grubuna göre gıdaya iki kat daha fazla harcadı.
Bu hafta gece vardiyasını da bitirdi şükür.
Geriye de zaten bir şey kalmadı.
Evet, karıştırıp dökeceğiz.
Pazardan kısıyorum da dört yüz lira, yirmi lira.
Yani çırpma teliyle ne kadar güzel çırpıldığını daha iyi farkına vardım arkadaşlar.
Temel gelir kaynağı asgari ücret, emekli harcamalarına şimdi kiralarını ödüyor. Sonra da sıra gıdaya geliyor.
Evet, güzelce sosumu karıştırdım.
Bu ikisinden sonra da zaten gelirden geriye çok da para kalmıyor.
Şimdi güzelce dökebiliriz ekmeklerimizin üstüne.
Gelire doğru harcamalarının şekli de değişiyor tabii ki. Bazıları sadece hayatta kalma çabası içerisinde.
Hoppala. Evet. Güzelce de yedirelim sosumuzu ekmeklerimize.
Yüzde sekseni aç geziyor demeyeyim de beslenemiyor.
Biraz da tuz da attım, tuzsuz olmasın diye.
Dar gelirli şunu yapıyor. Ay sonu geldiği zaman mal sahibi kapıyı serbest yapıyor, kurtarıyor.
Evet, şimdi ekmeklerimi güzelce karıştırıp tepsime e, yayacağım.
Veresiye alırsa marketteki sokağın yönünü değiştiriyor. Yüksek gelir grubundakiler gıdayı düşük gelirlilerden daha az oranda ayırıyor.
Üstüne de istediğimiz malzemeleri yayacağız.
Gıdadaki zamlar onları çok fazla etkilemiyor.
Şöyle güzelce yesin sütlü karışım ekmeklerin üzerine.
Vallahi gördüğünüz gibi işte domatesdir, patlıcandır, maydanozdur, kabaktır.
Evet.
Bir şeyler aldık.
Sebze ağırlıklı.
Bugün de böyle kahvaltımız olsun.
Sebze var. Eti zaten yaklaşmıyoruz.
Meyve?
Güzelce çekiyor.
Meyve de işte en, en ucuz neredeyse oraya gidiyoruz.
Enfes.
Tasarım soframızda alabildiğimiz her çeşit meyveden sebzeden.
Kaşar peynirim var, zeytinim var. Mısır varsa mısır da koyayım.
Bir zamanlar beş liraya kadar çilekli, şimdi on lira on beş lira çilek.
Mert seviyor mısırı. Ee, sonra zeytin koyalım.
Yani memur emeklisi olarak ancak bunları yiyebiliyoruz.
Tabii ki şu anda şey yok, sucuğumuz yok.
TÜİK verilerine göre kişi başı aylık ortalama tüketim harcaması iki bin dört yüz altmış beş lira, ancak bu rakam asgari ücretin hatta birçok emeklinin aylığının da üstünde.
O yüzden sucuk koyamayacağım. Evet, tamam. Ekmeklerimiz hazır. Şimdi üstte, üstünü hazırlayalım.
Her şey pahalı. Ben yirmi beş yılın karşılığını ödenen primlere denk gelen işsizlik parası diyor.
Evet, şöyle borcamımı aldım. Her yerini de güzelce yağladım.
Sadece ve sadece bin on beş lira bir ay geçinemedik bu parayla kiraysa diyenlerden biri işsiz kalmış bir mağdur olarak bunu aktardığını ifade etti.
Ve ekmeklerimi bunun içerisine dökeceğim. Sonra da üstlerine süsleyelim.
Emeklilikte yaşa takılan biri aynı zamanda.
Haydi bakalım.
Ee, bu arada bir başka izleyicimiz de esnaf ve sanatkarlar vergi S G K yapılandırması beklediğini e, söylüyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yapayım size karşı siz de görün diye. Evet. Sonra güzelce böyle bastıracağız ekmeklerimizi.
E, uzun vadeli ve minimum faizli yapılandırma istemiyoruz diyor. Esnaf devletten alan borcunu ödeyecek ama nasıl ödeyecek, kimden ödemiyoruz diyor.
Benim ekmeğim çavdardı. Hangi istediğiniz ekmekler varsa onunla yapabilirsiniz.
Çünkü esnafın durumu şu anda içler acısı.
Şöyle güzelce de bastırıyoruz.
Artık e, bu e, basit cümlelerle ifade edilmiş büyük sorunları bir kenara bırakmamız lazım.
Sonra üzerine ketçabım yok. Biraz salçalı su yapacağım üzerine.
Özellikle emekli yaşı yaşa takılanlar ve benzeri.
Ketçabı olanlar ketçap sürebilir arkadaşlar.
Hı hı. Son araştırmalara göre biliyoruz ki e, onların durumu e, belki de ekonomiye katkı yapacak bir şekilde.
Evet. Şöyle de güzel bastırdık.
Eğer onları e, belirli koşullarda emekliliğe sevk edip e, bütün haklarını verirsek, yani emekli edersek ve belirli bir süre iş gücüne katılmamayı e, vaat ederlerse, e, yerlerine gelecek biraz önce konuştuğumuz genç işsizler verimliliği iki katına çıkarabilecek yapıyı oluşturuyorlar.
Pizza gibi. Hamur yerine ekmek kullandık bu sefer. Bu Emine Bedir'in tarifi. E, sayfası da mevcut Instagram'da. E, tariflerine bakıp uygulayabilirsiniz. Hepsi de çok güzel oluyor. Ben birçok e, tariflerini de denedim ve memnun kaldım.
Ve arkasından e, hızlı bir şekilde sayı olarak da büyüyorlar.
Evet, ekmeklerim hazır.
Yani onları orada tutmak, e, onları iş aramaya yönlendirmek.
Haydi üstlerini hazırlayalım. Benim ketçabım yoktu.
Bunları düşünmediğimiz zaman ailelerin ortadan kaybolması, toplumsal yapı e, dağılır gider.
Şöyle güzel bir salçalı su hazırladım ve içine de biraz da kekik koydum. Şimdi böyle güzelce ekmeklerimin üzerine döküyorum.
Enflasyonla beraber, e, gerçek enflasyonla beraber hayat pahalılığının izleri ortaya çıkar.
E, ketçap olmayanlar salçalı su da yapabilir.
E, evi almış, krediye girmiş insanlar e, evlerini kaybederler, arabalarını kaybederler.
Alternatiflerimiz bitmiyor bizim, öyle değil mi?
Çok önemli bir konuya parmak bastınız.
Bitmesin de zaten biz kadınlar her şeyi çözüm buluyoruz çok şükür.
Hem ev fiyatlarındaki artışın ne kadar yüksek olduğunu biliyoruz.
Otomobil, ev, konut çok pahalı ve e, bunların geri ödemesi de var.
Evet, salçalı sosum da hazır. Şimdi üzerini güzelce süsleyelim bakalım.
Evet, bazı faizlerle, düşük faizlerle insanlar teşvik edildi buna ama ödemeler daha başlamadı.
Hoppala. Kaşar peyniri, zeytin, mısır, biber, domates.
Düşük faiz bir hikaye. Altı söylüyorum burada.
Daha ne olsun, çok şükür.
Düşük faiz bir hikaye. Tabii herkes gidip düşük faizle para alıp ihtiyaçlarını giderebilir.
Evet, salçalı sosumuz hazır.
Bu yönüyle iyi. Ama daha dün Merkez Bankası e, yayınladı e, konut endekslerini, konut fiyat endekslerini.
Şöyle her yerine de yayalım.
Bir yılda yüzde yirmi dörde yakın bir artış var.
Ve tamam.
Bu söylenen.
Bu da tamam.
Ben çevremde biliyorum. Yaklaşık olarak bir buçuk yılda konutların fiyatı yüzde yüz.
Şimdi haydi bakalım üstlerini hazırlayalım.
Devletin devlet bankaları vasıtasıyla uyguladığı ucuz e, kredi politikası, faiz politikasından sonra inanılmaz arttı.
Şimdi de güzelce her yerine kaşarımı rendeliyorum. Kaşar enfes.
Merkez Bankası zaten yüzde yirmi dört arttı diyor.
Eridiği zaman da muhteşem olacak.
Enflasyonumuz kaç?
Şöyle her yerine bol bol kaşarımı rendeliyorum.
Onun yarısı. Demek ki enflasyonun iki katı bir fiyat arttı. Neden? Satılmayan bir ürünün fiyatı niye artar? Çünkü siz faizi ucuzlattınız, faizi indirdiniz ve düğmeye basarak.
Kaşarı çok seviyorum. Yemeklerde, kahvaltılarda enfes oluyor.
Aslında piyasa öyle demiyor. Yani burada şey anlaşılmasın, ben yüksek faiz politikasını beğeniyorum ve benzeri değil.
Siz de sever misiniz?
Bir ülkede enflasyondan yüksek faiz olmadığı sürece mevduat çekemezsiniz.
Vallahi sevin, çok güzel oluyor.
Mevduat çekemediğiniz sürece dış borçlanırsınız.
Yani anlattıklarınızın aslında
Dıştan borçlanırsınız.
Oh oh, çok güzel.
e, o kadar e, cımbızlanacak noktası var ki aslında şu anda önümüzdeki e,
Domates, biber, zeytin. Oh, misler gibi oldu. Vallahi çok güzel olacak. Bakalım pişince de Mert'in beğenecek mi? Pizza istemişti. Ben de ekmekten pizza yaptım ona, bakın.
İşçi sendikaları kıdem tazminatının buna dönüştürülmesine itiraz ederek benzer çaba gösterdi.
Alternatifler bitmiyor biz kadınlar için, öyle değil mi? Eğer mısırım varsa üzerine de mısır dökeceğim.
DİSK, kırmızı çizgi olarak nitelendirdiği kıdem tazminatını tartışma konusu yapmayız diyerek değişikliğe kapıyı hiç aralamadı.
Artık zeytinim son ürünümü koyuyorum. Çok şükür. Olan her şeye çok şükür diyoruz.
Hak İş'le birlikte ortak kararlar alındı. İşçi tazminatına sahip çıkmak için sokağa çıktı.
Mozzarella peyniri falan diyorlar ama ben onun yerine kaşar kullandım tabii ki.
Hak İş'se ancak işçinin lehine bir değişiklik durumunda tartışmaya varız dedi.
Zeytinini de çok severim.
Bazı sendikalar genel grev kartını da çekti.
Ben bir zeytin aşığıyım.
Yani işçi ve işveren sendikaları arasından beklenen anlaşma çıkmadı.
Zeytini de çok seviyorum. Pizzam hazır. Hemen bunu fırına koyacağım. Sonra da şöyle güzel bir masamı hazırlayayım. Saat de on oldu zaten. Mert'i de kaldırayım. O da kalksın.
Çalışma Bakanlığı'nın hazırladığı bu hafta torba kabinenin meclise sunacağı içinde kıdem tazminatı değişikliğinin de olduğu istihdam kalkanı.
Öyle pizzamız hazır sayılır. Sonra fırına girecek inşallah. Mısırım da varmış. Mısırımı da koyuyorum.
iki bin on bir yılıyla eşdeğer.
Ve pizzam, ekmek pizzam hazır arkadaşlar.
İSKİ'nin yeni tarifesine göre yüzde otuz beşlik zam yapılacak diyen AK Parti ve M H P, C H P'ye oy istedi.
Evet. O zaman fırına ekmek, ekmek pizzam hazır.
Ancak İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nden yüzde on iki virgül altılık zam oy birliğiyle kabul edildi.
Buyurun, nasıl olmuş? Güzel olmuş mu?
yirmi Temmuz iki bin yirmi itibariyle zamlı su tarifesi geçerli olacak.
Ellerime sağlık. İnşallah yerken de keyifle yeriz. Hepinize de afiyet olsun diliyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi
Ve pizzam çıktı. Öyle güzel kabarmış ki. Muhteşem olmuş. Nasıl gözüküyor arkadaşlar? Ve böyle çayımı da koyacağım şimdi. Masamı da hazırladım. Ee, peyniri de kızarttım. Reçelimiz var. Biraz da salatalık koydum. Evet, bizim masamız hazır. Mert! Mert'i bekliyorum. O da gelsin. Şimdi tabaklarımı da servis yapayım. O zaman herkese iyi kahvaltılar.
Evet arkadaşlar. Biraz dinlendim kahvaltıdan sonra. Şimdi şu radyomu da kapatayım, hemen geliyorum. Biliyorsunuz börülce almıştım pazardan. Şimdi ona güzelce soğanlarımı doğradım şöyle yarı piyazlık olarak ve içine üstüne de zeytinyağlarımı da koydum. Böyle güzelce börülcelerimi temizledim. Sirkeli suda da beklettim. Şimdi biraz ne yapacağız? Zeytinyağlı börülce yapacağım ben. Şöyle hepsini fazla öldürmeden şöyle fasulye ve e, sarımsaklarımı da rendelediğim domateslerimi ve sarımsaklarımı da ilave ettim. Şöyle biraz bir iki taşım şöyle karıştıracağım. Ve hepsini birlikte pişireceğim. Şimdi de güzelce börülcelerimi de ilave ediyorum. Hop. Börülceyi ben çok seviyorum. Börülce dediğimde de aklıma ne geliyor? Tabii ki Bozcaada. Bozcaada muhteşem. Gitmenizi tavsiye ederim. Ee, bir tane de kesme şeker ilave edelim. Zeytinyağlı yapıyoruz sonuçta. Bir tane de kesme şekerimizi de ilave ettik. Şimdi bu böyle kendi ateşinde güzelce pişecek. Daha sonra da ne yapacağız? Biraz su ilave edeceğiz. Tekrar pişecek. Evet, şimdi bu böyle bu şekilde karıştırdım da bunu böyle güzelce misler gibi. Evet, bu şekilde pişsin. Kapağımı da kapat. Bu bunun kapağı değil yalnız. Kapağı nerede bunun? Kapağını bulamıyorum. Nerede acaba? Nereye koydum? Evet, buldum kapağını. Kapağımızı da buldum ve böyle kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Şimdi ne yapacağım derseniz, şöyle tripodumu alayım. Saat dörde geliyor. E, dörde geliyor. İlk önce mezelerimi yapayım. Ee, akşam menüsü için de kıymalarımı çıkardım. Tabii ki köfte yapacağım. Epeydir de köfte yapmamıştım. Haydari yapacağım. Bir de Mert böyle mısırlı e, bir e, salata istedi. Turşu koyup karıştırıp öyle yapıyorum yoğurtlayıp. Ama nasıl yapacağız? Tabii ki birlikte yapacağız. Birazdan da kahvemizi içelim mi? Haydi içelim o zaman. Ve haydarimi de yaptım arkadaşlar. Biliyorsunuz süzme yoğurt almıştım dün. Süzme yoğurdum, sarımsağım, nanem ve bahçemdeki biraz da dereotlarımı ee, koydum içine. Böylece güzelce karıştırdım. Akşama hazır olsun diye. Şöyle de streç filmle üstünü e, bağlayıp buzdolabına koyacağım. Bu arada bakar mısınız? Börülcelerim çok güzel pişiyor. Biraz daha pişsinler. Sonra su ilave edeceğiz inşallah. Öyle bir köftelerim kaldı. E, bilmiyorum daha ona köfteyi daha henüz nasıl yapacağıma karar vermedim. E, şu anda menümde ne var? Taze e, zeytinyağlı börülcem var. Köftem var. E, Mert'in istediği mısır salatam var.
Ee, başka ne olsun? Daha ne olsun? Yanına belki patates püresi yaparım. Bilmiyorum, daha karar vermedim henüz. Ama tabii ki siz de benimle birlikte göreceksiniz, öyle değil mi? Haydi sen dolaba. Evet, börülcem pişiyor. Haydarim hazır. Ama maalesef ben kesinlikle böyle demliğin pis olmasına dayanamıyorum. Biliyorsunuz yine hemen kahvemi, kahve suyumu da koydum böyle ısınsın diye. Ama maalesef bunun böyle pis olmasına dayanamıyorum ben. O yüzden de hemen şunu da bir temizleyeyim. Bu da aradan çıksın arkadaşlar. Bilmiyorum siz de benim gibi misiniz? Ama ben her zaman demliğin güzel olmasını isterim. Kullandığım ürünlerini de biliyorsunuz. Cif ve e, Bim'den aldığım mister B'yi kullanıyorum Cif olarak. Sonuçta hepsi amonyaklı deterjanlar. Yani bu ocakta olduğu için devamlı kirleniyor. O zaman güzelce parlatalım. Öyle değil mi? Haydi bana kolay gelsin. Sonra sonucu göstereceğim sizinle. E artık börülcelerimiz pişti. O zaman suyumuzu da ilave edelim biraz. Çok fazla değil. Su ilave etmiyoruz çok fazla. Evet, bu kadar yeter. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Evet. Şöyle demliğimin de altı kaldı. Onu da evet, bu kadar su yeter. Evet. Ay şimdi yine unuttum size, kusura bakmayın. Şöyle bir kaynatalım bunu. Bu kadar su yeter. Şöyle bir kaynasın. Sonra tekrar altını kısıp, ay yine bunu şaşırdım. Pardon. Tabii ki altını kısıp hafifçe hafif hafif pişecek. Burada da kahve suyumuz ısınıyor. Demliğim de üstü bitti. Şimdi altını yapalım o zaman. Bakar mısınız? Böyle olur mu hiç demlik? Benim demliklerim pırıl pırıl olmalı. Haydi bakalım. Ama kullandığımız ürünler de önemli tabii ki. Şimdi de bunu temizleyelim. Evet, bir başladıysam işler hiç bitmiyor. Şimdi çamaşır makinem bitmişti sabahtan. Ama anca kurutucuya koyabildim. Onu da kurutucuyu da açacağız. Şimdi filtre kahve içeceğim biliyorsunuz. Şöyle bir yemek, bir tatlı kaşığı koyuyorum. Ve sıcak suyumu da ilave edeceğim. Börülcem pişiyor. Şöyle güzelce bakayım, saat dördü yirmi geçiyor. beş dakika demleyeceğim bunu. Evet, tamam. Artık sütsüz içiyorum biliyorsunuz. Sütsüz çok lezzetli. Tavsiye ederim. Filtre kahvem burada dinlensin. Şimdi gelin kurutucumuzu açalım. Evde olunca da hiç işler bitmiyor maşallah. Bu da durmuyor. Şöyle dursun. Evet, bunu da kaldıralım. Haydi bakalım. O orada demlene dursun. Sonra da kurutucumuzu açalım. Ütülerim birikti. Artık bunları da yarın yaparım herhalde. Çünkü yarın Özkan işe gidecek. Yine evde olurum herhalde. Bugün de evdeyiz biliyorsunuz. Bunları çıkardım. Şimdi kurutucumuzu açalım.
Banyomuza da gidelim. Evet. Şimdi kurutucumu açacağım. Ama biliyorsunuz böyle bir haznesi var. Bunu mutlaka temizlemeliyiz. Temizlemeden olmaz. Her yıkamadan sonra bunu ben temizliyorum arkadaşlar. O yüzden de bir sorun olmaması için. Evet. Şimdi makinamızı kapattık. O da temizlendi. Şurada açma kapama düğmesi var. Programı da nerede? Dolap kuruluğunda. Tabii ki ee, neredeymiş? Pamuklu tarafında görüyorsunuz. Pamuklu tarafında e, dolap kuruluğunda. Sadece şu başla ve bekle. Başlaya basıyoruz, o kadar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kurutucumuz başladı. Herkese de tavsiye ediyorum. Benim Arçelik'in bir ürünü. Çamaşır makinem de Arçelik sekiz kiloluk. Ee, her zaman da Arçelik'i kullanıyorum. Tavsiye de ediyorum. O zaman şimdi bu da bittiyse ışığımızı da söndürelim. E, kahvemizi içelim artık. Şöyle biraz keyif yapayım. Bir köftem kaldı dediğim gibi. Özkan da kalktı, orada oturuyor.
Hadi kahveni bekliyorum Seda.
Şu çiçeğimi de yapayım. Şu çiçeğimi de sulamam lazım çünkü çok susuz kalmış. Özkan da geldi. O da Türk kahvesi içiyor. Ben de filtre kahvesi içiyorum. Evet. Hava da güzel.
Evet.
Misler gibi.
Yarın mesaiye gideceğim.
E git iş.
Biraz sonraki.
Para lazım yani. Para da kazanmak lazım. Bak herkes mesaiye gidiyor.
Varken varken gitmek lazım.
Tabii ki. Neyse biz kahvemizi içelim. Sonra yine birlikte olacağız.
Çikolatayı önüne çekiyorsun.
Martıların sesini duydunuz mu? Çok tatlılar ya. Nasıl da seslerini çıkartıyor. Gık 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 gık.
Yap bakayım.
Sen yap.
Gık gık mı?
Sen yapsana bir martı sesi.
Yapamam.
O zaman lütfen sus. Kahvelerimizi içtik. Ben yine tabii ki ne yaptım? Mutfağa geçtim arkadaşlar. Biliyorsunuz Mert mısırlı turşu istem, e, mısırlı salata istemişti benden. Onu da nasıl yapıyorum? E, hazır dondur, e, hazır e, mısırı böyle güzel turşuyla birlikte salatalık turşusunu doğradım. Biraz da tuzladım. Ve şimdi ne yapacağım? Biraz sudan geçireyim şu kaşığımı. Yoğurt dökeceğim. Çok seviyor Mert bunu. Bana da dedi varsa yapar mısın? Yaparım çocuğum dedim. Ee, şimdi bu da hazır. Neyimiz kaldı? Bir köfteyi yapacağım. Ama köftenin yanında şöyle bir karar kıldım. Ee, püre yapacağım biraz. Patates püresi. Köfteyle birlikte çok güzel oluyor. Bir de biraz da buna e, hazır süzme yoğurttan da koymak istiyorum. Bu da güzel olur.
Şöyle bir kaşık da bundan koyalım. Tamam. Evet. Bu mezemiz de hazır. Biliyorsunuz bizim akşamlara, cumartesi günü özellikle hafta sonları cumartesi keyfisi oluyor. Artık beni izleyenler bilir. Sizler de yapıyor musunuz? Bilmiyorum ama biz e, müsait olduğumuz durumlarda mutlaka yapıyoruz. Yapmadığımız zaman da ay ne yapsak ne etsek. Hatta Özkan dışarıda takılalım dedi ama ben dışarıda uğraşamam vallahi. Bir de biliyorsunuz bu virüs olayları, bir de etraf ormanlıklar maşallah o kadar güzel insanlarımız kirletiyor ki hiç güzel bıraktıklarını daha henüz hiç görmedim arkadaşlar. Lütfen doğayı temiz tutalım. Doğa çünkü bizi artık katlanamaz hale geldi ve turşu salatam da, mısırlı ve turşu salatam da hazır. Bunu da dolaba koyabilirim. Ben bugün neden kapak bulamıyorum acaba? Kapaklarımı bulamıyorum nedense. Of! E masaya koyarsam bulamam tabii ki. Haydi bakalım. Bu dolaba. Şimdi ben ne yaptım arkadaşlar? Köfte yapacağımı biliyordunuz. Ee, güzel kırmızı soğanımdan rendeledim. İçinde ne var? Ee, kıymamız var. Maydanoz, bir yumurta, zerdeçal, e, karabiber, sarımsak ve biraz da ne yapıyorum? Sıvı yağ mutlaka. Tuzumu da kattım. Kimyon. Kimyon e, köftenin en önemli baharatlarından biri biliyorsunuz. Ve üstüne de ne yapacağım? Şöyle güzelce galeta unu e, dökeceğim. O zaman haydi bismillah, ellerimi de şimdi yıkadım. Şimdi bismillah deyip şöyle güzelce özleştirip üzerine de galeta ununu koyacağım. Şöyle epeydir de köfte yapmıyorum. Köfteyi de ben çok severim. Hele de Tekirdağ'da gidip Tekirdağ köftesi yemek enfes. Evet, böyle güzelce bazıları da erimemiş, hala donuk duruyor. E, genelde hep tavuk yapıyordum ya da pirzola. Ama bugün de köfte olsun. Haftaya da Özkan dört on iki zaten. Mert'le artık e, bir şeyler yaparız. Evet, bazıları da donmuş, şöyle eziyorum ki erisin. Evet, şimdi bu eridiyse şunu da ezelim. Bütün kalmasın çünkü. Evet, şimdi böyle güzelce galeta ununu da döküyorum. Ekmek kırıntısı olanlar ekmek kırıntısı. Ben genelde galeta unu döküyorum. Ve böyle güzelce yoğurmaya devam. Köftemi güzelce yoğurdum. Ustalar böyle atar ya köftelerini. Ben de öyle atayım bari. Köfte şekli vereceğim güzelce de.
Nasıl? Ben de bir köfteci oldum yani. Yoğrulması da önemli. Şöyle. Hmm. Köfteci Seda. <laughs> Evet, şimdi elimi de biraz yağlayıp öyle yapacağım köftemi. Şöyle çok az döktüm. Hmm. Şöyle alıyorum. Güzelce köfte şekli veriyorum. Evet, bu iyi böyle. Yalnız telefonum İlkay arıyor. Hemen kapatıyorum. İlkay'la görüştüm. Şimdi eve bakmaya gideceğiz. Aynı oturdukları sitenin iki kat üstünü alacaklar inşallah. Tamamen bana komşu olacaklar. Köftelerim de böyle hazır. Şimdi bunları böyle güzelce kapatıp dolaba koyacağım. Kaç tane de istiyorlarsa ona göre kızartırız. Tost makinesinde kızartacağım. Çok da böyle yağda istemiyorum. Tost makinesinde çok güzel oluyor. Evet, şöyle biraz daha büyük açalım. Şimdi bunu yaptım. Şimdi İlkay'ın yanına gideceğim. Eve bir bakalım. Evi görsün. İçi nasıl, ne kadar iyi, ne kadar sağlam. Ona bir bakacaklar. Hadi bakalım. Onlar için de haklarında hayırlısı olsun diyorum. Hazırlandım. İlkay'a gidiyorum biliyorsunuz. Ev bakmaya gidiyoruz. Kendilerinin iki kat üstüne gidiyoruz. Şöyle de güzelce patateslerimi de suya koydum. Özkan onlara bakacak geldiğinde. Hadi bakalım, Rabbim de hakların, haklarında hayırlısını etsin diyorum. Ee, zaten her şeyim hazır. Bir salatamla e, köftem, her şeyim hazır. Bir pürem kaldı, onu da gelince yaparım. Her şey hazır olunca daha iyi oluyor. Haydi gidelim. Benim terliklerimin çoğu Pelin'in ayakkabıları, şöyle kenarı has, e, topuk boyu hasar, hasırlı. E, ve bu renk almıştım ama çok rahat. O zaman asansörüm de geldi, gidebiliriz. E, ne demiştim? Terliklerimin çoğu Pelin'in ayakkabıları ve e, flo yani Polaris tarzı, oradan alıyorum. E, sadece o dolap hesabımda da hasır terlik, hasırlı olan terlik. O biraz bana büyük geldiği için onu satışa koydum. Dolap hesabıma da bakarsanız sevinirim. Yonca Seda dolap hesabım. Hatta videonun alt kısmında açıklamalarda da hesabımın adı yazılı. Lütfen oralara da girip bakarsanız çok güzel, kaliteli, çok fazla kullanılmamış ürünlerim bulunuyor. Tamam mı? Görüşürüz. Evet, ben İlkay'dan geleli çok oldu arkadaşlar. Orada çekimi yapamadım. Kimseyi de rahatsız etmek istemiyorum. Biz yemeğimize oturduk biliyorsunuz. Üreyen Home'un keyif, cumartesi keyfisi. Menümü görüyorsunuz. Börülcem, haydarim, e, patates püresi eşliğinde köftem. Mert'imin e, turşulu salatası da burada. O zaman e, biz buradan hepinize afiyet olsun diliyoruz. Bizlere de afiyet olsun o zaman. Haydi bakalım.
Şöyle çayımı aldım. Biz balkonda devam ediyoruz arkadaşlar. Çekirdek aile olarak balkonda oturuyoruz.
Bak dü- düğün sesi, düğün sesi de geliyor.
Vallahi düğün sesimiz de var. Öyle değil mi Özkan?
Bahçede yapıyorlar herhalde.
Hava da çok güzel. Mert bilgisayarında, biz de Özkan'la böyle takılıyoruz. Öyle değil mi canım?
Bak müzikler geliyor. Evet.
Düğün bak. La la. Para bizde, şöhret bizde.
<laughs>
Ay bu şarkılarda ne oynardık be. Keşke olsa da yine oynasak. Vallahi. Düğün de hiç olmuyor Özkan artık bizde. Evlenen de yok. Artık zaten bu koronadan böyle düğünler, düğünlere de pek gidilmez herhalde. Öyle.
Evlenmiyor millet demek. Ya da evleniyor, bizim haberimiz.
Saat de on olmuş arkadaşlar. O zaman ne diyorum? Biz böyle burada devam edeceğiz bu gecenin sonuna kadar. Zaten bir şey de kalmadı. Çayımıza da başladık. Keyfimizi de yapıyoruz. Bir gün daha bitiriyoruz çok şükür. O zaman bugünlük de bizden bu kadar olsun. İnşallah videomu severek ve beğenerek izlersiniz. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.